Neden bu hallere düştüm ben? Yalnızlık çok zor biliyor musun? Vallahi Allah düşmanımın başına vermesin. Konuşsan dinleyenin yok. Gülsen kahkahan yok. Ağlasan gözyaşın yok. Sonra bir bakıyorsun, sen de yoksun.
Sen varken düşlerimde,
Ben o kadar yalnız kalmışım ki.
Özlemimde,
En sonunda ben de kaybolmuşum.
Yaralı bıraktın beni sen.
Ben çok korktum biliyor musun?
Yaralı, yaralı bıraktın beni sen.
Biliyorum Boncuk,
Sen çok zor, çok
Tamam. Tamam. Tamam, ben böyle hayal etmemiştim. Tamam.
Siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz?
Bitti. Ben kalbimden çıkarıyorum seni. Ben kafamdan da çıkarıyorum, hayatımdan da çıkarıyorum.
Herkes beni aldattı gitti. Anladım, bu şehir başkadır. Herkes beni aldattı gitti. Yine kamyonlar kavun taşır. Fakat içimde şarkı bitti.
Unutma, yüzünü en çok güldüren gün gelir, en çok ağlatan oluverir. Kime güvendiğine dikkat et. Dostum dediğin bile gün gelir çıkarı için sana düşman oluverir.
Aşk ne sence?
Aşk insanı kendi olmaktan alıyor. Bana göre değil.